Merhaba arkadaşlar.
Selam.
Onu yapma. Ha ha. Neyse. Olmadı.
Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber makyaj yapacağız. Nasıl makyaj yapacaksak artık.
3 benim, 3 Güler'in var.
Ne alakası yapacağız? Başlıyoruz. Ben ilk önce bununla başlamak istiyorum.
Ya ben de onunla başlayacaktım ama.
Bunlar annemin ha.
Bunlar da benim.
Ay, tamam olsun, hepsinden başlasana. Bak şuna başlarsan dikkat et. Bekle az. Bunda çok görünmüyor, o yüzden ben bu aynada yapacağım.
Ben ilk rujdan başlayacağım.
İlk rujdan başlamaz canım. En son ruj başlanır. Değil mi arkadaşlar? Benim bildiğim öyle. Çünkü ruju yapıyorsun arkadaşlar. Bak çünkü ruju yaptığında hani böyle yapıyorsun falan dağılıyor.
Arkadaşlar ben Güler'i beklemek zorundayım.
<laughs> E sen de başka bir şeyler yapsan mesela. Oje sür. Yok, ojeyi en son yapalım. Masal sen de benim gibi çok sür, tamam mı kızım? Söz ver. <laughs> Şu yüzümün haline baksanız. Ay. Şimdi bu çok dağılıyor yalnız ya. Felaket dağılıyor. Of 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 of. Masal sen de benim gibi çok sür. Tamam mı? Bak benim gibi sür. Bak. Masal burada yapma, elini alsana. Bu ne? Ya bu ne? Masal çabuk şeyi alacağım. Babam geldi.
Bak senin gibi oldu.
Gibi don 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 don.
Güler.
Biraz daha yap.
Oldu işte ya.
Çok korkunç gözüküyorum. Şimdi ben bunu mu yapacağım? Ama bak çok dikkatli ol. Bu çok dökülüyor. İstediğine bak bak böyle yap. Makyaj çok dökülüyor. Masal far için şey ne? Ben de far yapacağım. Far için fırça nerede?
Güler.
Çabuk şeyden sür. Ben de bunun için arkadaşlar bizim çok saçma bir, ben farı süremeyeceğim. Masal bak gözün her yer dökmüş.
Ben pırıltı rengini sürdüm. Çok güzel. Mesela bunu kadar sileceğiz, tamam. Tamam.
Belli olur ki.
Bir şey olmaz.
Nasıl?
İyi. Eğer silersen bana da söyle, ben de silerim. Tamam mı?
Tamam. Tek ruj kaldı.
Hayır, far kaldı.
Ha, far da vardı değil mi? Ver.
Ben biraz daha bundan süreceğim. Masal sen bak, bu renk de var.
Hı? Bak.
Yok.
Hangisini sürdün sen?
Biraz da bunu karıştırdım.
Bunu.
Hı hı. Göz altlarına da sürme.
Buralar.
Hı hı.
Böyle oldu. Yedireceğim.
Yetiyor, çok az kaldı ve şarjım kaç? Şarjım 13. Sen hangisinden sürdün? Hangi dünya gibi?
Hı?
Arkadaşlar dünya gibi.
Benimki bitti.
Bekle.
Oldu herhalde gözlerim.
Hı hı.
Keşke rimel.
Var mıydı?
Yoktu annemin de.
Şimdi mesela tek şey kaldı, bu kaldı.
Ne?
Hangi ruj daha iyi?
Bu çok güzel.
Böyle.
Al bak, bu çok güzel.
O nasıl? Oo.
Ver.
Peki sen sür. Peçete yok. Peçete. Şu şeyi denedik, olmadı. Şimdi bu ruju denedik, çok yağlı. Biraz şey ama biraz da koyu olduğu için bu daha iyi. Bu biraz böyle. Bakın onun rengi bu.
Şimdi ruj sürüp makyajın bittiğinde ojelerimizi sürüp geliyoruz. Şöyle biraz şey oldu. Çok kötü makyaj yaptık. Bu ne? Biz bunları nasıl çıkaracağız? Şimdi ojelerimizi sürüyoruz. İlk gösterelim masa. Bir tane çok daha ojelerimiz bitmedi.
Ay. Gözlük çok çirkin oldu. Değil mi?
Ha şimdi sen...
Ne oldu?
Ya masa. Daha yeni sürmüştüm.
Ne?
Kız hep böyle. Hadi sür artık. Sen sürene kadar zaman bitti. Ve son halimiz.
Son halimiz.
Bu arada bütün bu ojeyi sürdüğünde tırnaklarını yememen lazım. Bugün de kandildi. Biz kandil olduğunu unuttuk.
Gidip çıkarmamız gerek. Çünkü çok günah.
Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Şöyle kapatacağım.